İçin dışın mundar iken dost neylesin senin ile? Gözün gönlün nefsi heva, aşk neylesin senin ile? Zakir ile yoldaş olup sadıklara yar olmadın. Olmaz yere verdin gönül, dost neylesin senin ile? Dünya gözün ruşen edip gönül gözün kör eyledin. Zulmet dolacak gönlüne, nur neylesin senin ile? Gerçek ere derviş gerek, doldu cihan dava ile. Duydun ise aslın işi, kal neylesin senin ile? Dostluğu sanma hemen, olur suret dizmek ile. Dilde ise senin işin, hal neylesin senin ile? Dostun hoş derdiyle, merdane sür devranını. Dost değilsen dost yolunda, ar neylesin senin ile?